Özışık Süt Ürünleri hayırlı Ramazanlar diler.
Özışık Süt Ürünleri kendi imalatı beyaz peynir, koyun peyniri, mihaliç peyniri, teneke tulum, özel üretim kaymağı ve şarküteri çeşitleriyle Ramazan ayında özlediğiniz ve doğallıkta zengin ürün yelpazesiyle hizmet sunuyor.
Özışık Süt Ürünleri, fabrikadan halka satış noktası, Hasan Baba girişi Paşa Camii karşısında.
Şube, Altınoluk İskele Mahallesi Sağlık Ocağı karşısında.
Dün gece Dumlupınar Mahallesi Çamlık yolu çıkışında meydana gelen trafik kazasında iki araçta hasar oluştu. Kazadaki çarpışma sonrası kaldırıma çıkan araçta sürücü başından aldığı darbe nedeniyle olay yerine 112 ambulansı çağrıldı. Ambulans görevlileri ilk müdahaleyi yaparak yaralıyı Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürdü. Kazaya sürücüsünün alkollü olduğu iddia edilen ve rampa aşağı inmekte olan 10 ve 9534 plakalı aracın neden olduğu belirtildi. Diğer araçta büyük hasar oluşurken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.